Sevgili dostlar, herkese merhaba. Yolculuk için son hazırlıklara geldik. Daha önceki YouTube videolarımdan takip ettiğiniz gibi Cittaslow Türkiye Ege Turu için, yani Gökçeada, Seferihisar, Muğla, Akyaka turu için e, son saatlerim yirmi Temmuz Çarşamba sabah yola çıkacağım. E, Çanakkale'ye doğru. Çanakkale'ye kadar katlanır bisikletimi otobüste götüreceğim. Oradan sonrası artık e, pedallayarak kısmetse Muğla Akyaka'ya kadar devam edeceğim. Son düzlükte artık malzemeleri şöyle bir serdik yere, ne var ne yok bir bakalım diye. Tabii şu an burada tam değil malzeme. Birkaç eksiğim var. Buraya her şeyi koymadım. Şu an hemen hemen son bu. yüzde doksan beş her şey burada hazır diyebilirim. Hemen burada görüyorsunuz katlanır bisikletim var. btwin Tilt yedi yüzüm var. Katlanmış halde burada uslu uslu duruyor. İşte son dönemde biraz güncelleme yapmıştım. Lastiklerini değiştirdim. Elcikleri değiştirmiştim. E, fren pabuçları değişti. Son aşamada şeyler yaptım. İşte bakımı vermiştim. Şu an bakımı yeni yapıldı bisikletin. E, vaziyeti de bu. Hani birkaç daha değişiklik yapmak istemiştim açıkçası. Yani seliği bir değiştirmek istiyordum. E, Brooks seli almak istiyordum. Fakat o kadar param kalmadı artık son dönemde. Bir de pedallar. Pedalları değiştireyim diyordum. S P D pedal ama ikisi de gerçekten oldukça maliyetli ekipmanlar. Yani iki kalem ama iki kalem bin lira civarında oluyor. O zaman o işe en azından bu tur için girişmedim. Umarım ilerleyen süreçte onları da güncellerim. E, faydasını görürüm. Tabii ki olmazsa olmaz kaskım burada. Hemen burada neler var bakalım. Şöyle malzemeleri adım adım izleyelim. İki tane çantam var. btwin beş yüz diye geçiyor çantalar. Bu biraz şu Ortlieb diye geçiyor sanırım. O markaya benziyor hani tasarımı. Daha önce bunun bir tanıtımı yapmıştım zaten. Linkini paylaştım yukarıdan. Onu da izleyebilirsiniz. yirmi yirmi kırk litre iki tane çantam var böyle. Arkada port bagaja, bisiklet arkasında port bagaja taktığım çantalarım var. İki tane şöyle paçada reflektör, paça için reflektörlerim var. Gece yolculuk yapmayı düşünmüyorum ama bir ihtimal yine de emniyet amaçlı lazım olur. Yine iki tane böyle e, gerdirme kayışı mı deniyor buna. Ondan var. Yine burada böyle bir filili kayışım var. Bulunuyor. üç litrelik bir gidon çantası. Yine btwin'den aldım. üç litrelik bir gidon çantası var. E, yeter mi yetmez mi? Yani şöyle e, Telefonum, iPad mini, tabletim, powerbank'im, e, cüzdanım, işte kabloları, bunların kabloları falan hepsi içine sığıyor. Benim için önemli o zaten elektronik cihazların e, olacağı e, kısım burası zaten. Hemen burada görüyorsunuz şöyle e, uyku tulumum var. Çok büyük değil, çok da küçük değil. Orta boylarda bir şey. Artı dokuz derece konfor, eksi dört ekstrem e, derecesi var. Oldukça başarılı, işimi göreceğini düşünüyorum. Bu yaz aylarında ki gece soğuk olsa bile iş görür. Yine şöyle bir tane kırk litrelik bir çanta var. Şöyle ağzı kıvırarak e, katlan, katlayarak e, takılıyor. Bu aslında su çantası. Hani böyle su sporları için yapılmış bir çanta. E, su geçirmez. E, oldukça dayanıklı gözüküyor. Hani daha önce hiç kullanmadım direkt ama yani böyle arkada şey de var. Bir askı aparatı var. O askı aparatıyla şuradan ve üstten bir bağlantısı var. Bağlayıp hani suyun içine bunu girebiliyorsunuz. İçine eşyalarını koy. E, bir yerden bir yere geç. E, kuru kalacak diye yazıyor. Hani malzeme oldukça kaliteli gözüküyor. Bakalım deneyeceğiz, göreceğiz. Hemen yine burada bir bir litrelik bir su mataram var. Şurada dokunmatik ekranlı Topeak. Bunu da tanıtımı yapmıştım. Linkini yine yukarıdan paylaşırım. Oradan izleyebilirsiniz. Topeak bir dokunmatik ekran için yapılmış bir kılıf var, case var. Yanımda tabi Google haritaları kullanacağım veya Maps nokta me kullanacağım. Ama e, onun haricinde fiziksel haritalarım da var. Bütün Türkiye'ye detaylı yol haritalarını gösteren bir haritam var. Yine bunu yeni aldım. Çadır. Daha henüz kurmadım. E, şu an burada öyle göstermek duruyor. Bakalım yani e, iş göreceğini düşünüyorum. Sağ olsun bu bayağı çadır araştırmıştım. Önemli konulardan bir tanesi de çadır. Çadırım vardı normalde fakat bu bisiklet turu için biraz daha küçük kompakt bir şey almak gerekiyordu. Ben yine daha önceden altmış santimetre polleri olan bir çadırım vardı. Lafım yine duruyor aşağıda. Ee, ama tabii onu böyle yaptım böyle yaptım, bisikletin birine yerleştiremedim. Ondan sonra yeni bir çadır almaya karar verdim. Araştırdım. Fiyat performans olarak yine Quick Hiker iki diye geçiyor. Decathlon'dan aldım bunu da. Kajua markası. Ee, oldukça gördüğünüz gibi küçük bir yapıya sahip. Yani uyku tulumunun daha büyük neredeyse. Şöyle göstereyim ben yine. Şöyle bakın. Uyku tulumuyla aynı boyutta. İki kişilik bir çadır. Ee, bunun daha hiç videosunu çekmedim. Umarım bir aksilik olmazsa bu tur esnasında bunun da bir e, kullanıcı deneyimine dair videosunu çekip e, fırsat bulursam da bir Wi-Fi'ye bağlanırsam da yayınlayacağım. Yine burada bir yastığım var. Şişme bir yastık. Matım var. Matı aslında böyle yine şişme mat alayım dedim ama yani ucuzları da yok değil, var ama iyi bir şey, iyi para. O yüzden ben yine geleneksel kampçılık matımla yola devam edeceğim. Suyla haşır neşir olmayı düşünüyorum. Yani paletleri alsam mı almasam mı? Bakacağım yine onu son aşamada yine almak istiyorum.
E, koyabilirim diye düşünüyorum. Arkada port bagajını oraya bir şekilde yerleştirmeye çalışacağım. Öyle çok küçük bir şey değildir en nihayetinde. E, çünkü suda vakit geçireceğim. E, şnorkel yapmayı seviyorum. Özellikle kayalık yerlerde. Yine güneş kremi var. elli faktör güneş kremi var. İşte şnorkelim var, gözlüğüm var. Şurada yirmi litrelik bir e, duş var. Bu Easy Camp olması lazım. Böyle bir duş var. yirmi litrelik. Hemen yanında işte kişisel malzeme, diş fırçası, diş macunu. Bir tane yine böyle bir şapka aldım. Enseyi de örten uzun şeyi var. Ee, şöyle geleyim daha yakına. Evet. Şöyle. Şöyle. Evet, enseyi de örtüyor. Enseyi de karartmayalım. Şimdi burada aa, çok önemli bir malzeme var. Ee, çakı. Bu da oldukça önemli. Ee, yanımdan ayırmayacağım ekipmanlardan bir tanesi. Sonra fener olayı önemli. Şimdi bir tane zaten şey için var. Bisiklete taktığım e, fenerim var. Kendi üzerinde default bir tane fener var. Arkada kendi lambası var. Şurada gördüğünüz gibi kendi lambası da var. E, ama onun haricinde bir tane yine bisiklete monte edebildiğim şöyle bir el fenerim var. Bu çok ciddi aydınlatan bir fener. E, açısı da değişebiliyor önden. Şuradan açısı geniş açı, dar açı şeklinde değiştirebiliyorsun ve e, oldukça güçlü ışığı olan bir fener var. Onun haricinde yine böyle bir kafa lambam var. Bu da e, oldukça etkili. Beğendiğim bir kafa lambası. Petzl Tikka iki olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ha. Petzl Tikka X P iki imiş. Bu da oldukça verimli, e, uzun saatler e, şey ışık verebilen e, iyi bir kafa lambası. Yine burada bir yağmurluğum var. Ne olur ne olmaz üst yağmurluk. Yine burada aa, çok kullanır mıyım, lazım olmaz umarım da e, elle şarj edilen bir fenerim var. Burada ilk yardımsal demeyeyim ama tam olarak işte yara, yara bantları seti var. Böyle temizleyici bezler, çengelli iğne, cımbız, bantlar vesaire olan bir e, kutum var. E, sinek kovucu var. Gördüğünüz gibi. Burada acil durum battaniyesi var. Yani umarım inşallah bunu kullanmak zorunda kalmam. Acil durum battaniyesi ısıyı korumak için e, önemli, hafif ve önemli bir malzeme. Sonra yine şuraya geleyim tekrar. İşte burada e, bisikletle ilgili tamirat olayları var. Pompam var, bir yedek iç lastiğim var, yamalarım var, levye. Şöyle güçlü bir bant aldım. Normal bir bant değil, bayağı güçlü yapıştıran bir bant. E, böyle yırtık patlak bir şeyler olursa çantalarda orada burada yapıştırmak için kullanacağım. Yine şöyle bir fren telim var. Bir alyan seti, alyan ve tornavida daha var içerisinde. Bir set var. Yine bir anahtar, ayrı bir alyan. Şöyle bir ne deniyordu buna? İngiliz anahtarı mı deniyordu? Ayarlı bir anahtar var işte. Şu ölçüsü değişiyor. Kuvvetli bir Japon yapıştırıcısı. Şöyle bir yan keski gibi bir şey diyeyim. Tam yan keski değil de. Ne deniyor bunu bilmiyorum işte.
Ee, öyle bir alet var. Bunlar bence çok önemli. Ee, cırt diyeyim ben. Ee, bu malzemeleri bağlamak için veya kopan bir şeyi birbirine tutturmak için bu cırtlar oldukça önemli. İki boy cırt aldım böyle. Ee, burada tabii ki kilidim var. Hemen burada üçlü priz var. Malum enerji önemli. Ee, öyle bir yerden enerji almak icap ederse, uzatmak icap ederse üçlü prizim var. Şimdi biber gazı aldım sadece yanıma. Öyle bir köpek kovucu falan filan yok yanımda. Sadece bir biber gazı var. Daha önce hiç kullanmadım. İnşallah hiç kullanmam. Hemen yine burada S D kart okuyucum var. Ee, cep telefonu için optiklerim bulunuyor şöyle gördüğünüz gibi. Ki bu turda sadece cep telefonu ile çekim yapacağım. Ee, fotoğraf makinesi falan götürmüyorum. Bence gayet yeterli. Ee, işte Apple için bu Lightning girişi olan S D kart okuyucu. Yine burada bir Lightning girişi için projeksiyon için V G A dönüştürücü var. Ne bileyim belki yollarda hani bir yerlerde sunumunu yaparız, çağırırsınız geliriz, fotoğraflarımızı gösteririz, hikayemizi anlatırız diye. Onu da aldım yanıma. Ee, burada şarj aletim var. Tabii kişisel malzemelerim henüz bu setin içerisinde yok henüz. Ee, onları koymadım. Buraya günlük e, hani tur için kullanacağım kıyafetler gelecek ve yiyecek içecek malzemeleri gelecek. Onlar da işte yüzde doksan beşlik yüzde beş kısmı, yüzde beşlik yüzde onluk kısmı da onlar oluşturuyor. Yine burada çaydanlığım var. Şöyle bir saklama kabı var. Küçük bir saklama kabı kahvaltılıkları saklamak için. Yine burada e, bir alüminyum tabağım var ve böyle bir tencere tava seti var. Gördüğünüz gibi öyle bir havlum var. El yüz havlusu, çoraplar, işte şampuan, duş ile. İşte burada bisiklet sürüşünde emniyetli sürüş için kullanacağım reflektörlü bir e, yelek var. Altta birkaç böyle tişörtlerim var. Önemli gözlüğüm var burada. Herkese selam gönderelim buradan gözlüklerden. E, gözlüğüm var burada. İşte bu e, beş yüz gramlık bir e, ocağım var. Oldukça fazla verimli. Oldukça iş görüyor. Uzun e, birkaç, en az böyle on on beş kere kafadan daha, belki daha bile fazla yemek pişirmemi sağlayacak önemli bir ekipman. Yine burada ocağın kafası var. Yani bu ocağın üstüne şuraya taktığım kafa var. Şu an kapalı. Yine böyle e, bel çantası. Yani böyle sırtımda mı soluk taşısam yoksa belde mi? Belime küçük bir su çantası alacağım şöyle. Bir yarım litrelik bir şey var üzerinde. Ee, şişesi var. Yine yan tarafta böyle bir gözü var para pul koymak için de. Tabi bunu, bu çanta e, bağlan GoPro diyeyim, yani GoPro demeyeyim de onu göstermeyi unuttum. Bunu da yeni almıştım. E, G I e, aksiyon kamerası burada. Bunun da videosunu e, çekeceğim. Umarım yetişir. Yola çıkmadan önce yayınlama şansım olur. Bir unbox videosu ne çıkıyor içinden, ne var ne yok diye. E, bunun bağlantı aparatları var burada da. Ama çok fazla var. Tabii bunun hepsini almayacağım. Çünkü gerçekten gördüğünüz gibi az buz değil. Kutu bayağı büyük. Bunun içerisinden sadece kullanabileceğim parça alacağım. Burada bir set aldım.
Ne isterseniz var içerisinde. Yani bir aksiyon kamerası nereye bağlamak istiyorsanız onunla ilgili mutlaka aparat var. E, hatta ben düşündüğümden daha da fazlası çıktı. Güzel bir setmiş. O da orada bulunuyor. Son durum bu. Yani inşallah bunları da yerleştirip bugün içerisinde bu akşam, yarın sabah altı gibi aynen yola çıkarım. Buradan terminale geçeceğim. Bursa terminaline. Bursa terminalden Çanakkale otobüsüyle Vın Çanakkale. Oradan ya Çanakkale'den direkt Gökçeada'ya saat durumuna göre bakacağım. Veya Çanakkale'den Eceabat, oradan Kabatepe. Kabatepe'den feribotla Gökçeada'ya geçip pedallamaya orada başlayacağım. Sonrasında da inşallah Muğla Akyaka'ya kadar ineceğim. Güzel bir rota. Eğer bu rotada denk gelirsek e, birlikte pedallamaktan mutluluk duyarım. E, umarım yollarda karşılaşırız. Bu tura dair vloglar, çek-, çekeceğim videolar YouTube kanalımda, Hasan Kasapoğlu e, YouTube kanalımda yayında olacak. Mümkün olunca yolda kurgular yapmaya çalışacağım. Yani çektiğim videolardan, ama tabii e, üç G'den paylaşmak oldukça masraflı. Böyle Wi-Fi bulduğum müddetçe kurguladığım videoları YouTube sayfama ekleyerek sizlerle paylaşmaya, deneyimlerimi aktarmaya veya sizden gelecek e, paylaşımlarla rotamda belki değişiklikler e, yapacağım. Çünkü sosyal medya gerçekten önemli. Sizin deneyiminiz de oldukça etkili, etkileyici oluyor. Rotayı belirleyici oluyor. E, umarım etkileşimli, güzel bir deneyimsel süreç geçiririz hep birlikte. Şunu da söylememde fayda var. Tabii bu aşağıki listede şu an burada yoktu. Ee, bu alet. Power bank'im de var tabii. Enerji önemli. Ee, bir sürü enerji ihtiyaç duyuyor. İşte cep telefonum var, tabletim var, video kamera var. Ee, fenerler var. Bisikletin feneri falan şeyle şarj oluyor. U S B'den şarj olabiliyor. Ee, onlar zaten şuradaki fenerler pilliydi. Onun yedek pilini aldım. Onun diğer o şarjlı aletler için şöyle bir power bank'im var. on bir bin üç yüzlük bir power bank'im var. Baya baya yetiyor. İşte seyahat süresince enerji ihtiyacımı buradan karşılayacağım. Ama mesela yine tabii bu tura yetişmeyen bir şey var. Bu enerji konusu önemli. İşte güneş enerjisi kullanabilirsiniz veya dinamolar var böyle bisikletler için. İkisi de ucuz sistemler değil ama e, bunun haricinde e, alternatif sistemler en nihayetinde. Ben bir ihtimal şey almayı da düşünüyorum. E, güneş enerjisiyle Go Hero diye bir Go Zero pardon Go Zero diye bir marka var. E, o markanın güzel böyle e, güneş enerji panelleri var. Onlardan kullanmayı düşünüyorum ilerleyen süreçlerde. İşte bu da enerji kaynağı olarak kullanacağım alet. Umarım işimi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yayınlara abone olmayı unutmayın lütfen. Gelecek yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.